Dostlarım, ben Ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat on bir Ranked'da rastgele oynuyoruz. Ee, random select yapacağım. Bakalım ne gelecek. Rain geldi. Okey, tamam. Olur. Hemen Rain'le başlayalım. İlk maçımızda. üç tane maç atacağım ve attığım üç maçında random olarak oynayacağım. Rakibim Jax aldı. Çok dikkatli oynamalıyım. Çok güçlü karakter. Ve Defa'da Jax sanırım ismi main olabilir Jax karakteri. Okey. Okey, tamam. Yani bu çocuğa dikkat etmem lazım. Aa, okey. Aa, nasıl yani? Bu e, cross-up'a vuruyor tekme. Yani adamın sırtına vuruyor tam olarak. O yüzden çok güçlü bir hareket aslında bakarsanız. Karakterin şeyi yok ki, projectile yok ki. Niye onu atıyorum? Yapamadım. O hit overhead vuruyor. Son hit. Güzel almak üzereyiz rakibi. Eyvah. Kaybettim. <laughs> Olsun.
Man, what are you gonna do?
Final round. Fight!
Çok tilt yetenekleri de sahip Rain. Projectile atacaksın mı? Bir tane daha atsana projectile. Ay çok güzel oldu şu anda. Neden çok güzel oldu arkadaşlar söyleyeyim. Hop hop bam bam bu yüzden. Eyvah! Komboyu yapamadım. Çok kötüyüm. Rain'de hala kötüyüm ya. Ona yani yapabileceğim çok bir şey yok. Wake Up'ta Fatal Blow sallayacağım. Çünkü rakibimin rahat durmayacağını biliyorum. Güzel. İlk maçımızı aldık. Karakter değiştirecek.
Sub-Zero.
<laughs> Sub-Zero. Hayır.
Wuxi Dragon Grotto.
Şimdi bir dayak yiyebilirim temizinden.
Round one. Fight!
Hmm. Olur, olur. Olur öyle şeyler. <laughs> Ya. Tam bekledim, bekledim. Atmadı. Böyle zonlayabilirim bu arada sabaha kadar yani. Hiç problem değil benim için. Ayağa kayacak mı? Abi eğilmiyor muydum? Acaba? Bu arada Rain'in dash'leri müthiş iyi yani. İnanılmaz hızlı karakterin dash'leri. Yani Sub-Zero şeyini yine low overhead opsiyonuna patladım. Kötü oynadım. Daha iyi oynayabilirdim. Güzel.
Baskın oynayacağım. Crushing deneyeceğim. <clears throat> Deneyemedim. Tamam. Kayacak mı? Ah. Okey. Dash'leri dediğim gibi inanılmaz güçlü Rain'in.
Final round.
Ama ben karakteri hala tam anlamıyla hakkını vererek oynayabildiğimi inanmıyorum.
Fight.
Güzel hasar. Yani üç yüz altmış iki iyi bir combo. Aslında burada, e, eğer Fatal Blow'unuz varsa Fatal Blow'la birleştirip gerçekten muazzam iyi hasarlar çıkartabiliyorsunuz. E, buradaki Projectile'ın olayı da şu arkadaşlar. Şu finisher'ımızı atalım. Projectile atıyorsunuz, rakibe çarptığı anda Amplify'a basarsanız o zaman daha yüksek hasar atıyor. Bu da çok iyi finisher ya.
Fatality.
Güzel, ilk maçımızın üstesinden geldik random karakterde. Evet, sıradaki maçımıza geçiyoruz. Dıp dıp dıp. <laughs> Ben bildiğim bir şey gelsin.
Cetrion.
Aa, Cetrion. Tamam, peki. Ee, olur. Şu, şununla mı oynuyordum? Sanırım bununla oynuyordum.
Hourglass.
Okey. Ben daha Cetrion da istiyordum. Hem iyi olmuş oldu Cetrion görmek. Çok sevmesem de zoning muhabbetini yapacak bir şey yok. Bu arada Rain de yani zoning'e karşı iyi bir karakter. Şimdi benim biraz Cetrion'u hatırlamam lazım. Öyle bir sıkıntı var temelinde. Aa, iki atıyorduk değil mi bunu? İki kere basıyorduk aynen. Ben, e, X üçgen vardır diye düşünmüştüm. Yokmuş. Hareketini throwladım, fark ettiniz mi? Çocuğun.
Full screen olduğu için e, hemen salladım Fatal Blow'u. Beklemiyordu nitekim. Round almış oldum.
Round two, fight.
Cetrion'un... Hı, tamam okey buymuş. Güzel baskı verdi bir anda. Aa, uppercut denedim ama. Oo, inanılmaz iyi oynuyor şu an çocuk. Mükemmel oynadı. Çok güzel baskı verdi. Helal olsun. Bir Zoner'a gerçekten oyun oynatmamak istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde hareket etmeniz lazım. Aa, bak bu saçmaydı bu. Aa, uppercut salladım. Niye olmadı? Güzeldi.
Cetrion.
Cetrion'la fark ettiyseniz biraz uzun bir combo yaptım ama attığım hasar yine de çok az. Çünkü karakterin combo potansiyeli müthiş yüksek değil. Yani atabildiğiniz en yüksek hasarlar gerçekten çok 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 minimal diğer karakterler için.
Round one, fight.
O son attığım hit arkadaşlar overhead vuruyor ve bayağı güzel bir yetenek gerçekten. Bayağı güzel bir hit. Tabii ben Zoner oynamayı çok sevmediğim için elimden geldiğince şey hareketlerini atmamaya çalışıyorum. Zoning hareketleri atmamaya çalışıyorum ama Çok kötü. Aa. Benim hatam. üç hitlik komboyu orada atsaydım büyük ihtimalle öldürebilirdim.
Round
Ama atamadım. Okey, bu çocuğu görüyorum. E, aparkat da atıyorum. Ancak Shao Kahn'ın hitbox'ına alışık olduğumdan mıdır nedir? Şey yapamıyorum bir türlü. Hı, şu hareketi... Aa! Kontrol hit mi oldu? Bu el beni güzel dövdü çocuk.
finish her.
Tamam tamam, sıkıntı yok. İyi maçtı. Şimdi tekrar rastgele karakter yapacağım. <laughs> Umarım sevdiğim bir şey gelir de böyle.
The Joker.
Okey. Çok iyi. Çok iyi.
Carlo Ship.
<clears throat> Çok iyi. Çok, çok mutlu oldum şu an. <laughs>
Round one. Fight.
İkinci hit overhead vuruyordu. Onu yer diye düşündüm. Yemedi. Bunun da ikinci hit overhead vuruyordu. Bunu da yemedi. Şu an birbirimize şey yapmaya çalışıyoruz. Baskı üretmeye çalışıyoruz ama güzel. Hemen tahmin etti. Kombomun uzun olduğunu da farkında. O yüzden bastı. Riske atmadım. Direkt Crushing Blow'u basayım dedim. Gerçi riske atılacak bir şey yokmuş şimdi düşününce.
Round two.
Benim hatam. Kötü oynadık orayı.
Şu hasarın yüksekliğine bakar mısınız ya? Öldürdüm sanırım. Evet. Finisher atalım. <laughs> Friendship yazısı Fatality'ye dönüşüyor. Çok iyi.
The Joker wins.
İlk oyunda attığım rakip bir daha geldi karşıma. Nasıl olabilir ki bu böyle üst üste?
Sub-Zero. Sonya.
Sonya. Wow. Hiç, hiç beklemiyordum gerçekten. Um, tamam.
Cassie Cage.
O, o da Cassie Cage aldı. Hadi bakalım. Yani Sonya'yı çok çok az hatırlıyorum. Umarım iyi bir oyun sergilemeye çalışacağım yani elimden geldiğince ama umarım iyi bir şeyler yapabilirim yani.
Round one. Fight.
Um, eğer o projectile atarken ikinci hiti tutturursam şey olarak. Okey. Şu muydu şey? Evet, tamam. Okey, az çok hatırlıyorum karakteri.
Round two. Fight.
Ne ya? Okey. Tahmin etmiştim ateş edeceğini de. Ah, o çok kötü oldu. İlginç. Aha, buradan yakaladım.
O son hitin tutması benim için confirmlemek için yetti yani. <clears throat> Sonya güzel karakter bu arada. İlk çıktığında çok güçlüydü Sonya. O e, hani havaya atıyorum tık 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 saydırıyor ve yere düşürüyor ya rakibi. İndiriyor böyle kafasını vuruyor. O hareket eskiden arkadaşlar oyun ilk çıktığında yerden sektiriyordu rakibi ve oradan komboya devam edebiliyordunuz. Bir barla inanılmaz hasarlar çıkartabiliyordunuz. Hani ondan sonra Sonya'dan kaldırdılar bu özelliği, Joker'e koydular. Netherrealm. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Round one.
Noob Saibot geldi.
I am danger. Raise the white flag.
Wake Up'ta şey yapacak mı? Evet. Denedi ama olmadı çünkü barı yoktu.
No discipline.
Round two. Fight.
Al sana Tarkatan. Aa, onu mu bekliyordum? Peki. Ee, şu ikinci hitte overhead vurması çok iyi bu hareketin. O yüzden ağırlıklı olarak onu atıyorum. Ee, Fatal Blow'um var. Dikkatli oynarsam ne çok vurdu ya. yüz altmış altı. Normal mi bir
Final round. Fight!
special ability için? Tam amplify ama beklemiyordum o kadar vurmasını. Eyvah. Çok sıkıştırdı beni.
End of the line.
E, bu ne ama? Ah. Eyvah. İşte bu. Ah. İnanılmaz. <laughs>
Fatality. Sonya win.
Gerçekten çok zor bir maçtı. Sürekli low attack, low attack, low attack, low attack, low attack. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Random karakter select yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince random'da çıkan bütün karakterleri oynamaya çabaladım. Umarım beğenmişsinizdir. Keyif aldığınız bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.